Selam gençler, yeni bir videoya, yeni bir Pixelmon videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gençler sizlerle birlikte Pixelmon'a devam edeceğiz. 12. bölümdeyiz. Bu bölümde gençler Zapdos büyük ihtimalle yapacağız. Shrine'ı falan da buldum zaten Zapdos'un doğal şartlar altında. Onun dışında bir de Ration tutmaya çalışacağım tabii ki burada. Evet. Gelirse artık bakalım. Şu an gelecek gibi değil. Time set day desek. Evet, Reshiram geliyor. Böyle. Su da içelim her zaman olduğu gibi. Yarın gençler belki Pokemon Ultra Sun videosu kesin gelir ama belki şey videosu gelmeyebilir. Ne videosu? Söylüyorum hemen. Bir tane daha vardı ya. Procraft. Procraft videosu gelmeyebilir. Ama gelmeyebilir diyorum sadece. Gelebilir yani. Böyle bir ihtimal de var tabii ki. Reshiram gelsin de. Gelmeyebilir tabii. O sırada gençler ben de şunu doldurmaya çalışacağım. Ne kadar doldurabilirsem artık. 20 dakika boyunca. Ve de biraz ultra topu yapabiliriz belki, değil mi? Rockruff mı? Çok seviyorsunuz. Alayım mı? Alayım mı? Bilmem, alayım mı? Bu ne abi? Willowwood. Üstümdeki şeyler. Boşaltayım buraya hemen. Hop. Maden. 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 Başka başka. Maden başka var mı? Maden, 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 maden. Başka yok. Şu bel ne iş yapıyor acaba? Açıklaması da yazmıyor. Her neyse, diğer şeyleri de beyaza dolduralım o zaman. Esans, balık, şu, bu, bu, bum bum, bum, bu doldu. Tıklayacağım rastgele, girerse girecek, girerse girecek, girerse girecek, girerse girecek. O zaman pembeyi çıkaracağız. Bu neden açık kaldı? Oğlum sen niye açıksın lan? Her neyse. Sen! Evet, yanlış duymadın. Sen. Sen git, sen git, sen git, sen git. Sen git, sen git, sen git, sen git, sen git, sen git. Sen de git, sen de git, sen de git. Yeter. Gel bakayım. Sen de gel bakayım. Biraz lagım var hafiften ya. O konuda sıkıntı etmeyin. Lag konusunda biraz sıkıntım var. Her zaman olmuştur zaten, değil mi? Evet, ne yapacağız? Çok güzel bir soru, ne yapacağız? Hemen eve gidelim. Bu.
Bu arada gençler mod paketine bir güncelleme getirmeyi düşünüyorum. Daha belli %100 değil, düşünüyorum. Eğer o güncelleme getirirsem FPS olarak 3-4 kat daha fazla kazanırız diye düşünüyorum. Ama garantisini veremem. Getireceğimin de garantisini veremem. Denemem gerekiyor önce. Uygun mudur değil midir onu test etmem gerekiyor. Uygun olmamış ihtimali var. Çünkü çok fazla mod var, o modla karışabilir. Evet. Hemen yapacağımız şey. Geri bakayım. Geri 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 geri. Evet, girdi. Şuradan sarı var mı? Sarı burada var. Ama önce bizim şuradan pişirmeyelim. Buradan şuradaydı. Neredeydi? Şurada mıydı? Bu değil. Buradan şunları bir alalım. Bunu alayım. Hop hoppa. Yes. Şöyle yapacağız. Bunu koyacağım. Bunu koyacağım. 2 tane 32. Hatta şunları da koyarsam iyi olur. Buraya da bir tane boşluk vardı sanırsam. 2 mi 1 mi? Bakayım. Bir tane boşluk kalmış. Onu da bunu koyayım. Pişecek misin? Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Başka yer bunlar kalmış. Bunlar da cooked'mış, tamam. Cooked'sa sıkıntı yok. Bu arada kazman fortune'ı artık yes. Yani servet olması lazım. Yanlışım varsa düzeltin. Emin değilim bundan çünkü. Okan Servet'in İngilizcesi fortune dedi. Ona güveniyorum. O sırada ben bunları öldüreyim. Ölüme giden böyle. Lan. Öf. Pink. İşte gençler böyle bir internette size video getirmeye çalışıyorum her gün. Ya, yine de birazcık anlayın. Bak yok oldu. Ulan serverım Türkiye'de. Niye çalışmıyorsun? Pokemon getirin. Bir tane Pokemon öldüreceğim. Videoyu durdurmadan. Evet, oradasın. Furet. Furet. 48 seviye anasını. Air Cutter. Görüşürüz bebek. Ben geleyim. Gençler geldim. Kaç dakika kaldı? Kartağını spam yapma keyfi abi. Şu Pokemon alıyoruz ya çevrede. Genelde center oluyor. Şimdi efendim. Topları alır mıyız 3 dakikada? Şurada vardı biraz galiba. Aynen varmış. Bir tane burada vardı. Hop. Şuradan hemen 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 şunu böyle hop böldüm. Yapıştırdım. Riski aldım. Şurada da şeyleri bırakmıştım. Lag var. Hack var. Maalesef yapacak da bir şey yok. Şunları da koymuştum buraya. Hop hop. Hop, ne oluyor?
Gerçi of, çok kötü ya. Çok lag var, çok lag var. Ne yapıyorduk? Şunu da koy zaten, yapıştır. İşlensin. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Taştan şey al bunu. Orada gördüm altlık vardı ama yapacak bir şey yok. Şimdi uğraşamam. Bir stack al. Gidelim. The end değil. Şuradan Reshiram'a göm. Slash time set day. Time set çektik. Evet. Shiny Beedrill mı? Beedrill ya da. Beedrill, Beedrill. Bir dakika. Umarım ses kayması olmamıştır bu arada. Olmuş gibi. Oyunda çok kötü FPS sıkıntıları var. Optimizasyon sıkıntıları var. Optimum yapmam lazım oyunu. Nasıl yapacağız? Hangi programla yapacağız onu bilmiyorum. Dediğim gibi FPS yükseltme programı var. O ne kadar güvenilir, ne yapacak, ne edecek ondan da emin değilim. Onu denemem lazım benim. Bir şekilde. Vakit bulup. Vakit yok çünkü. Kafamı karıştıran etkenler var. Açıklayacağım ay sonunda. Yani bu pazar günü büyük ihtimal açıklarım. Gel. Gelecek misin? Bari topları yapalım ya. Hop. Zaten üstlerinin hepsini alamamışım ki. Sonuçta tabi izin vermedi bana internetim ama. Pek de yapacak bir şey yok değil mi? Bu bel ne iş yapıyor ya? İki muazzam bel gibi bir iş yapıyorsa çok iyi. Bir tane clear var, bir tane daha var ama neydi o? Tidal Bell var. Acaba ne iş yapıyor? Bu da mı bell? Shell Bell. Bu Lugia için. Bu da Ho için. İkisi de yani good olur. Lugia daha iyi olur. Çok defansı çok sağlam Pokemon seviyorum. Evet biz şunu kasıp geleyim ben. 152 tane zor olur herhalde. Bir yarım saat, bir saat civarı bir çalışma olacak benim için. Hadi bakalım. Evet gençler.
Çok da hazırlamadan başladım bir anda videoya ama. Oo, nur indi gözüme lan. Harbi nur indi ha gözüme. Yüzüme. Gözüme değil yüzüme. Fire Shrine var burada. Burada Static Shrine var. Orijinal Shrine'lar bunlar. Direkt dip dibe gelmeleri de ayrı bir şansımız oldu. Evet. Static Shrine 6 tane öldürmemiz kaldı. Pokemon. Onlar da burada öldürürüz. Burası güzel gelmiş ya. Ben niye evin önünde boşuna aramışım? Kumda her şey açık açık gözüküyor. Kartan Reis. İşini bitir kardeşim. Aa. Vurmaya saldırı mı yaptım vura vura? Hiç de düşünmüyorum yani hangi saldırıyı vursam diye bu seviyelerde. Sonuçta Kartane ne vurursa vurduğu gibi tek atar yani. Doesn't affect bile vursa. Ama adam direkt doesn't affect oldu abi. Magmar Reis. Gel bakayım Magmar. Teşekkürler efendim. Night Slash. Uuu, Firestone Shard alayım. Psycho Cut. Bu aralar gençler kafam çok karışık biliyor musunuz? Acayip yani. Stresliyim falan. O yüzden tam enerjimi yansıtamıyor olabilirim yani. Uğraşıyorum yansıtmaya ama bakalım ne kadar yansıyor. Ve bitti. Static Shrine artık gidebiliriz. Pokemon'lara bir Poke Heal yapalım. Poke Heal yapalım. Üstüne de bir PC'ye girelim. Neredesin? Machamp yazalım. Machamp'ımızı alalım. Kimin yerine? Kartan yerine mi alalım? Aralarında en sevmediğim buralar hangisi bunların arasında? Rayquaza'yı sevmem. Güçlüdür ama yok, ben pek Rayquaza'cı değilim. Neden sevmiyorum? Ben de gençler şey olayı var. Bir insanlar habire bir şey yüklendiği zaman yani çok seviyorum, anasını satayım çok iyi Pokemon falan dediği zaman ben sevmiyorum genelde. Atıyorum PUBG'yi ben o yüzden sevmiyorum. Çünkü herkes bir anda oynamaya başlamıştı çıktığı zaman da ben de gıcık kalmıştım. Ulan sen de oynama lan, bir kere de oynamayın falan yapmıştım. Fall Guys de öyle olacak bir ihtimalle. Ama Fall Guys'ı ben de oynadım. <laughs> O yüzden sevmeyeceksiniz artık Fall Guys. Her neyse konuşmayı bırakalım ve şunu yerleştirelim. Bir itemları boşaltalım. Bunlar hepsi şeyden düştü. Hepsi öldürdüm Pokemon'lardan. Nether Star'da ama şeyden düştü. Boss Pokemon öldürdüm. Beedrill galiba. Beedrill öldürdüm. Ondan düştü. 64 tane yeter. Daha fazla <laughs> yapıcı yapmıştım ama üstüne almayı unutmuşuz. Zaten videoda yapmıştık galiba orayı. Hadi bakalım. Koydum. Merhaba Zapdos. Zapdos. Ne yapıyorsun Zapdos? Elektrik tipi bir kuş Pokemon'sun sen. Evet. Elektrik tipi bir kuş Pokemon olarak sana vurmayacak saldırıları biliyorum aslında ama Direkt Machamp'a geçmek istiyorum. Elektrik tipi Pokemon olduğu için taş tipine vuramaman lazım. Bu kadar vurabilmen lazım yani. Ama şey saldırısı yaptı sanırsam. Flying. Galiba. Tam emin değilim. Okumadım ama elektrik değildi galiba. Has a false swipe. Neredeyse buradasın. Ne kadar vururuz acaba? Güzel. Güzel güzel. Zaten bize vuramayacaktır kaya tipi bir Pokemon olduğumuz için. Üstünde false swipe'ımız ideal bir şekilde vuruyor. O zaman bizim ya.
2 hours later.
Fark ettiyseniz aldım oradan ben fırınlardan ama yarısını almıştı falan. Öyle manyak şeyler yapmıştı. Geldi. Ama geldi. Benden mi kaçacaksın Zapdos bebek? Evet. Numel ne haber? Ne haber? Ciklet. Ciklet'i seviyorum. Of, Ciklet. Her neyse bir bakalım. Önce bir Poke Heal yap. Sonra PC'ye gelelim. PC. Zap. Şunu yine gel. IVS 5. 169 IVS. Seni hiçbir zaman sevemeyeceğim galiba Zapdos. Çok güzel gözüküyorsun ama ben seni sevemeyeceğim. Belli yani. Neden kasıyoruz ki? Neden kasıyorum ki ben seni? Evet. Çok da kötü saldırıları var. Aynen. Çok güzel abi. Hiç de iyi saldırısı da yok. Ben seni niye aldım ki ya? Moltres'im ne güzel. 88 neydi? Gerek var mı Zapdos sana? Var demek ki. Güzel gözüküyorsun ama eyvallah bana. O konuda bir sıkıntı da yok. Uçalım bir. Biz Zapdos'ta uçalım abi. Şöyle bir uçalım. F5'e de bas. Uç abi. Of FPS. Oh, FPS. Uçmuyor. Lag'a bak. Hoppa. Uba. Uppidi. Tamam yeter. Zapdos çok şekilsin. Ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Gençler bir bakalım. Ne zaman gelecek? Check. Spawns Legendary diyeceğim. Bir dakika sonra çattırt diye gelecekmiş. Reshiram, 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 Reshiram. Burada. Hocam.
Vakit hala var. FPS. Hiç sevmiyorum seni FPS. Gelecek misin? Boom. Reshiram. Gelecek misin güzelim ateş Pokemon'um benim? Dragon ateş Pokemon'um. Çok da güzelsin. Çok da güçlüsün. Ateş Pokemon'ların en güçlüsü diye biliyorum senin. Reshiram. Götündeki roketle beraber gelir misin buraya? Bize Reshiram kısmet olmaz gençler. Nasip olmaz. Her neyse gençler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Umarım sizi seviyorum sizleri. Bay bay.